Bugün mahallemizde kooperatif market açıldı. Hayırlı olsun diyoruz bütün vatandaşlarımıza. Hemen hızlıca bir video çekeceğim şimdi sizlere. Ben kooperatif marketi ta pandemi öncesi 3-4 yıl öncesinden biliyordum. Kızılay'da falan birkaç şubesi vardı. Gayet güzeldi. Ürünleri vardı, beğeniyordum. Ama bir türlü böyle detaylı bir video çekmeye fırsatım olmadı. Ürünlerini kullanıyoruz. Birçok mağazası açıldı. Aynı zamanda Koop Market ve bakkal versiyonları da var. Bakkallar da aynı zamanda kooperatif ürünlerinden de yerleştirebiliyorlar. Bu pandemi döneminde biliyorsunuz 3 artı marketlere alternatif olarak gayet güzel bir ürün gamı bulunmakta. Şöyle bir avantajı daha olduğunu düşünüyorum kooperatif marketlerinin. Hala güvenilirliği olan, mesela böyle hilesi hurdası olmayan, güvenle alabileceğimiz ürünlerden oluştuğu için vatandaşlar gayet ilgi gösteriyorlar. Hızlıca gezmek istiyorum. Yeni açılan yerlerde hemen aklınıza bulunsun. Bir hafta boyunca birçok üründe indirim oluyor. Sadece açılan şubeye özel, yani internetteki diğer mağazalardan hariç. Hızlıca hangi ürünler varmış, neler var, hangi ürünlerde ne indirimler var, hızlıca gezmeye başlıyoruz. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmına da bekliyoruz. İlk günden bayanlar indirimi duyan gelmiş. Herkes şu an burada alışveriş yapıyor. Şimdi size göstermek istiyorum. Açılışa özel sadece bu mağazada geçerli olan indirimli ürünler insert olarak eklenmiş buraya. Tabii ki Instagram, Facebook ve Twitter'dan da bu hesapları TTK Market olarak takip edebiliyorsunuz. Haftalık aktüel ürünleri bulunmakta. Abi beğendiniz mi? Nasıl buldunuz?
Vallahi daha yeni başladık.
Daha önce duymuş muydunuz? İlk defa mı duyuyorsunuz?
Vallahi burada bir Facebook'ta şey var.
Aha.
Oradan gördüm.
Biz paylaşmıştık dün, evet.
Öyle mi? Vallahi öyle geldi.
Daha önce ürünlerini kullanmış mıydınız?
Tabii Pursaklar'dakine gidiyorduk.
En yakın o.
Şimdi nasip burası oldu bakalım.
Ayağınıza kadar geldi.
Aynen.
İndirimlerden faydalanmak istiyorsunuz galiba. Alışveriş de yapmış abimiz, bir şeyler almış.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Valla çok güzel olmuş. Dün pazara geldim. Baktım ki bir iki tane dezgah vardır. Adam fiyatında hiç indirim yapmıyordu. Çok da yüksek fiyatla da verdi. Ondan sonra bugün baktım burasını açmış. Çok çok teşekkür ederim. Burada uygun fiyat da vardır. Herkese tavsiye ediyorum. Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederiz.
Güzel ya, normal. Her şey normal.
Beğendiniz mi efendim? Nasıl buldunuz marketi?
İyi, gayet iyi, gayet iyi.
Daha önce ürünlerinden almış mıydınız?
Evet, alıyorduk.
Biliyorsunuz.
Evet.
Tavsiye eder misiniz?
Alıyor, devamlı alıyoruz zaten.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Market arkadaşlar açılışa özel 2 ekmek alana bir bedava, yani herkes 3 ekmek alıyor, 2 ekmek parası ödüyor. Herkes ekmek kampanyasından faydalanmak istiyor galiba. Herkes de mutlaka ekmek ve muzu görüyorum. Dikkatimi çeken detaylardan birisi bu. Biraz daha röportaj yapalım vatandaşlarla.
Aynı piyasayla böyle çok ama malı güzel iş.
Kaliteli diyorsunuz.
Malı güzel.
Daha önce kullanmış mıydınız ürünlerinden?
Tabii kullandım ya.
Biliyordunuz.
Müşterisi.
Tavsiye eder misiniz?
Bu müşterilerin kendi bileceği bir şey.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok beğendim.
Aha, neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. İyi oldu. Mahallemiz açıldı. Çok memnunuz.
Beğendiniz mi efendim? Nasıl buldunuz? Tavsiye eder misiniz?
Ederiz. Kapanmaz inşallah çalışır.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar bakın, hanımefendi beni Facebook'tan takip ediyormuş. Beğendiniz mi?
Beğendik. Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz market? Daha önce kullanıyor muydunuz ürünlerini?
Güzel. Şeyde anca Pursaklara gidip alabiliyorduk ya.
Ha, alıp alıyordunuz, beğendiğiniz peynir tarzı ürünleri. Peki, teşekkür ederiz.
Güzel.
Ayağınıza kadar gelmiş artık.
İyi günler. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Beğendin mi?
Beğendim abi.
Nasıl buldun marketi?
Çok güzel abi.
Daha önce kullanmış mıydın ürünlerini?
Eskiden kullanmıştık abi.
İyi, hadi bakalım, el salla kameraya.
Görüşürüz.
Beğendiniz mi marketi?
Peki abi.
El sallayalım kameraya. Bu kadar röportajdan sonra bir de diğer aktüel ürünlerin fiyatlarını da şimdi sizlere şöylece gösterelim. Bunlar da diğer ürünler hızlı içeriye giriyor. Kapıya yazmışlar, iki ekmek al bir bedava. Merhaba. Nasıl buldunuz marketi?
Merhaba. Ay çok güzel. Daha yeni geldim ama çok güzel.
Hanımefendiyi de söyleyelim, takipçim. <laughs>
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Beğendiniz mi?
Çok beğendik. Güzel. Her şey güzel, iyi oldu bizim için de.
Tavsiye eder misiniz?
Vallahi her zaman tavsiye ediyorum. Her şey güzel.
Daha önce ürünlerini kullanmış mıydınız kooperatif marketi?
Bakıyorum Bursaklarda varmıştır.
Ha, biliyorlarmış. Bak herkes biliyor Pursaklar.
Bakıyorum çok güzel. Evet.
Buraya açılması iyi oldu galiba.
Evet, evet. Evet çok güzel oldu. İyi oldu da. Hanım kızlar biz de teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Herkese iyi günler.
Arkadaşlar bakın, ekmekler de burada.
Evet aldık biz de.
İki ekmek alana bir bedava, ablamız da almış. Herkese de tavsiye ediyorlar.
Evet alıyorum. Tavsiye ederim.
Çeşitler de bu kadar çok. Geldiğinizde alabilirsiniz. Şu yuvarlak olan cabata diye geçiyor. O iki ekmek yerine geçiyormuş. Şu çavdarlı ekmek var. Bu da kepekli ekmek sanırım. Birçok çeşit var. İstediğinizden alabiliyorsunuz bakın bu şekilde.